Geri geri çıkmamız lazım, haberiniz olsun.
Bomba geliyor. Arkadan araba geçiyor tepeye. Durduğu an öldük. Oraya bir yere durursa öldük.
Bir daha diyorum. Bir daha diyorum.
Sağdan sıkıyor.
Geri geri çıkıyorum kanka, ne yapayım?
Dur şuraya rum koymak zorundayım. Bana gel, bana gel.
Lan adam soldan açılacak.
Sağımdan run atarak gelmiş. Koru beni.
Abi Ali Ali.
Gazi çok iyisin. Acele etme, ben cover'dayım. Run koya koya gel Gazi. Gazi gel abi.
Bir saniye kanka, bir saniye.
Cover'dayım ben.
Bir saniye bekle.
Gazi bu taraf var.
Solumdan yedim ya. Kanka solumdan yedim.
Abi bizim team
Buradayım abi. Geçmeye çalışıyorum.
Red geç koş. Koş, canım bitti lan.
Koşman lazım.
Lan
Koşman lazım.
Koştuğum an ölü.
buradayım, burada burada.
Sağa çıkar.
Biliyorum koştuğum öleceğimi.
Ya, ya öldü.
Sen bizi ko- koşturmaya çalışıyorsun da biz
Sen senin Fales'le Murat'ın görevi sadece bizim ölmememiz. Sizin önünüzden adamlar iki kişi benim oraya rush atmış. Sizin haberiniz var mı?
Abi Fales bayıldı, onu kaldırıyordum. Yine geri çıkmaya çalışıyordum zaten ben.
Ya abi zaten eksik oynuyoruz. Bir adam değil, iki adam değil, on adam eksik oynayacağız ya maçı.
Baygın.
Tamam tamam güzel.
Sağ var sağ.
Yanına biri geçti.
Sağ var.
Tamam sağ oradayım. Abi sağ kalabalık değil mi?
Furkan kaldırıyorsun hemen Ufuk'u.
Abi bomba gelecek. Buradan acil çıkman lazım abi.
Atmıyor atmıyor. Bombası yok.
Olması kalmadı bence.
Hani sağda iki var.
Varmış.
Yokmuş değil mi abi?
Şş, gel yanıma gel.
Abi arkaya bir duvar atsana.
Arka görüyordur büyük ihtimal.
Furkan çık bir tane daha çevir.
Abi ya.
Hadi be, Memo gitti. Ben de gideceğim.
Furkan da git.
Geliyorlar abi, basıyorlar.
Abi kaldırmış gibi.
Abi sol sağ niye şey yapmıyor? Tepkisiz bu duruma.
Önümde.
Bekle bekle bekle.
Şarjörün şarjörün.
O molotof mu yedim, bu
Biliyorum.
Sakin oyna.
ne ya?
Sakin oyna.
Araç geldi. Bırak bırak. Ses verme.
Baksana abi adam bize geldi ya.
Duvar atsana bunu.
Abi
Çık buradan. Kır kır kır. Duvarı kır.
adamını kaldı. Lan bomba bomba bize dönecek Ersin abi.
Kır işte ya of. Yapma be. Oğlum sen bombayı niye attın ki?
Ya abi
Ufuk.
tavayı çekecektim abi ya. Valla
Öf öf Ufuk ne yapıyorsun be?
otomatik attı ya.
Sana ben ya verdi sağlam.
T'ye basamadın mı?
Yok abi ya.
Ya elinde var ya o bombayı gördüm ya, dedim bir saçmalık olacak vallahi ya. Bu ne lan, bir eksi yedik devamı geliyor ya.
Marked a location.
Arka arka. Açık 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 açık.
Kanka.
Drop'un orada.
Marked a location.
Araba ayağa geliyor. Araba geliyor. E S yedi, body yedi. Alırsın. Neyi aldın?
Lan vurdum onu, alt kili işte drop'un orada.
Görmüyorum ki. Araba vardı bir de bizim arabayı almıştı çocuk.
Şurada run kullanıyor.
Enemies ahead.
Tekerlerini alıyorum.
Ben arabaya geçerse kafasını alacağım.
Lan ne oluyor? Yüce Rabbim.
O çocuklar var ya. Bir body'si var. Tepe tepe.
Hastane lan.
Hastane tepesi çok bunlar ya.
Gumball adamsın dostum. Ulan senin var ya. Canıma baksana.
Hastane.
Benim de yok. <laughs>
Hastane düştü bir.
Alanda değiliz.
Okey.
Alanda değiliz.
İki düştü. Hastane düşmüşken koş.
Tamam koş.
Çık alana yerleş.
Yerleş.
Sol taraftan koşamayız. Çok riskli. Şurada adam var.
Oğlum bu arada çok kalabalık lan.
Şu tarafta adam var. Şu taraf işaretimde adam var Can abi.
Gazi koştu. Run koy lan Gazi.
Net.
Run koy. Run koy oraya bir. Ulan manyak lan bu çocuk ya.
Bakın.
Adam geliyor.
Of. Abi çevir hemen, çevir hemen Gazi.
İşaretime bak, işaretime.
Çevir hemen.
Hastane var, hastane var. Gördüm bir tane.
İşaretimde de
Pencere
Tamam çok iyi.
var.
bakıyor.
Dikkat edin.
Ay.
Çatı düştü biri. İşaretin nere lan?
Çekil bir saniye.
Kanka şu arkadaki ne?
Watch out.
Sürünen neyse onu vur. Aynen onu vur.
Arka geldi.
Arka arka arka.
Arka geldi.
Attım attım son anda attım ya. Dur.
Lan ben nasıl düştüm? Neyse tamam.
Arka vurdu kanka bizi ya.
Bilmiyorum abi.
Sıkıntı yok, ben cover'dayım.
Benim de hiç canım yok. Bir bomba sallamasın yeter.
Cam bas direkt Red. Beni kaldır Gazi sen de cam basmadan. Gazi oradan vurur adam, dikkat et. Murat solundan vurur bak.
Onu kapattım işte. Çok arkada yatıyorum.
Enemies ahead.
Tamam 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 tamam.
Of.
Benim hiç yeleğim hiç yok.
Taştan taştan karşıya bakabiliriz. Ama arkaya bir kapı açmamız lazım.
Bir şey atmayın yere sakın yanlışlıkla.
Murat şurayı yumruklasana.
Watch out.
Şurayı yumruklasana, çocuğu vuralım.
Geldi arabayla.
O bize geliyor. Kalabalık kalabalık kalabalık.
Ananı avradını. Sürünce çocuğa sprey atabilirsin.
Ali gel buraya. Buraya girmen lazım Ali.
Ali gir buraya.
Geliyorum geliyorum.
Gir, çekildim gir.
Çekil çekil. Çekil çekil. Arkadaki alan dışı. Arkadaki alan dışı sağda Can.
Yok Ali Ali.
Can sağdaki alan dışı koşuyor, vurabilirdin. Yatmıştır oraya bir yere.
Adam alana girdi. Enerji atsanıza biriniz. Enerji sıfır sıfır.
Bir tane var.
Lan at.
Her bir tane var.
Lan fullleyim canımı Murat.
Dur dur.
Al al attım.
Neyine dur oğlum?
Murat sen bana at.
Attım ben buraya. Attım oraya.
on kere dil döküyor. Seri öne çıkın, öne çıkın, öne çıkın.
Sağda.
Ben Ali atıyor sandım.
Sağda.
Dur.
Dur sessiz.
Lan
Sessiz.
Çıkamıyorum. İ- İttiriyor biri.
Sağda.
Lan bomba girse öleceğiz ha.
Sağda sağda adam sağda. Bomba atıyorum. Bomba
Ya buz arkası öldü.
Tam bombaya düştü sağdan.
Bomba var düştü sağa düştü.
Çok iyi. Gazi kaldır bizim adamı.
Ananın nikahı.
Hayda öldük.
Lan bomba atıp.
Ali doku. Haydi.
Arkam var Can, dikkat et. Geliyorum sana.
Ya bu ne ya?
Kanka Murat özür dilerim ama kaçmam lazımdı.
Kanka yok yok. Yok yok önemli değil.
Ali unutturalım
Can şuradan
Tamam.
kendimizi.
birisi attı geliyor.
Sessiz kal. Gel biliyorum. Run atmıyorum.
En sağda adam yok. En sağdan run atarak oynayın abi. Şuraya bak beraber. Aynen. A Bomba attığın yerden oynarsınız.
Biri smoke attı.
Ali smoklayalım burayı.
Bekle şimdi ben ona bomba atacağım. İleri bomba atıyorum. Bomba geldi. Benim solumdaki çocuğu vurdu.
Ali sağ oynayacağız Ali. Sağ oynayacağız. Ali sağ oynayacağız. Aşkay değil.
Kanka su. Tamam ben. Oyna oyna canım. Öldüm ben. Öldüm ben.
Üçüncü olmuşuz ya. Bir biz mi varız ya?
Aga be.
Ya karşıya sıkmıyor adamlar, bizi oynayıp duruyor ya.
on bir puan ne ya?
Ne şey maçtı ya arkadaş ya.
Hayvan gibi savaşıyoruz. on puan var. Üçüncü oluruz. Ver oradan on dört on beş kardeşim. Bok verir işte.
on yedi verdi lan bana.
Arabayla buraya araça çıktı bittim, haberiniz olsun.
Yok ona göre. Yediğim mermi.
Burada çocuk rushlıyor. Çocuklar tepeyi rushlıyorlar. Dikkat edin.
Burası çok ara. Arabaya gelir misiniz kankam?
Sağ alttan biri vuruyor ama dikkat edin.
Canını yediklerim.
Hadi gidelim.
Vallahi diyorum bak ya. Şurada bir göstermeden bir düşmeden bir açalayım şu adamlara ya. Bak sol sağda gördünüz değil mi?
Çok vurdum, çok vurdum.
Düştü biri, headshot'ı var o çocuğun.
Yok aga ya.
Abi bizimkini al, bizimkini al.
Headshot yediğim an düşüyorum ya.
O çocuğu aldı.
Arkadan aldılar onu.
Tamam al bizimkini.
Amigo'yu ben aldım.
Bekle burada.
Ay ay.
Run kullan Gazi. Run ku...
dört, beş, beş kere vurdum.
Tamam beş kere vurdun ama run kullan brom. Hani
Aga atsana bana moruk.
Bir. Bırak.
Aa da geldi.
run.
Dikkat edin.
Run durun.
Amigo.
Şurası açıldı abi.
Enemies ahead.
Sağ var Murat, Murat sağ var.
Şurası
Enemies
Lan oğlum işte
abi.
ahead.
adama koyuyorum. Ne yapayım? Adama koyuyorum nokta.
Enemies ahead.
Gelmeye çalışacağım.
Biliyorum sağım olduğunu da kurtarmaya çalışıyorum.
Ben düştü mü?
Yok yok yok.
Vallahi tava atıyordu çocuk. Ali yani kanka ben kendi oyunumdan çok seni takip ediyorum ya. Brom önüne bir tane run koy. Bak run koy bro. Hani bir siper yapılıyor. Böyle bir siper yapıyor kendine, hani mermi falan girmiyor. Cover'a geçiyorsun. Üçüncü şahıstan oynuyorsun. Piklediğin zaman hani adama duvardan böyle hani şeyden piklediğin zaman sadece kafan gözüktüğü için direkt düşüyorsun hani. Ondan sonra düştüğün zaman kaldıramıyoruz böyle seni. Run koy. Eksi yirmi iki yedik ya.
Mermim yok. Aa, üç kişi kalmışlar. <laughs> Ya. Oğlum iki kişi değil miydi bunlar? Arkadaşlar burada galiba bedava bir sürü kill var. Arkadaşlar şaka yaptım ben. Şaka şaka. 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 Çok büyük komik bir şaka yapmak istemiştim.